Hocam merhabalar.
Merhabalar hocam, saygılar.
Nedir hocam sizin bu burada toplandığınız?
Hocam şimdilikte önce böyle bir sorunumuz var bizim. Bize bir 15 gün önceden yakın, 10 gün önceden yakın evimize yıkım kararı geldi. Bizim Çerkezköy Roman Mahallesi var. Tamam mı? Buraya yıkım geldiği için bunu herkes en başta kabul etmedi. Niye kabul etmedi biliyor musun? Çünkü burada herkesin bir mağduriyeti var. Tamam mı? Çünkü bize gitsek bizim kendi diğer insanlarımız bize yer vermiyorlar ya da ev vermiyorlar, onu yapmıyorlar.
Bize ev göstersinler abi, ev.
Mağduriyetimiz var. Biz ev istiyoruz.
Hocam şöyle biz tamam mı, bize bir belli miktar bir para söylediler ama biz para istemiyoruz. Bize desinler ki alın geçin şöyle şuraya geçin bize, biz geçelim. Biz hani bizim hani parada pulda değil, benim pazartesi günü kızım okula gidecek. Biz hani biz hiçbir şey yapamadık, edemedik, şey yapamadık. Biz tamam ve bizi pazartesi günü bizi yıkacaklar. Ve biz nereye gideceğiz? Biz 200 günden beri Çerkezköy'de gezmediğimiz yer kalmadı ev için. Vermiyorlar. Ve bana diyor ki sen nerelisin? Adam bana soruyor ki nereli olduğumu. Dedik Trakyalıyız. Yok dedi. Biz şimdi biz tamam
Tam olarak ne istiyorsunuz hocam?
İstiyoruz oğlum. O ev, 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 yer.
biz yer istiyoruz. Bize sığınma hani bir barınak gibi bir yer göstersinler. Hani desinler al siz burada oturun, tamam mı? Hani parasını ödeme şartıyla biz ona da kefiliz. Biz ona da kefiliz. O zaman gelsinler yıksınlar. Onlar zahmet etmesin. Ben kendim yıkarım zaten. Ben kendim yıkarım. Bizim sadece biz diyoruz ki bizim hani bizi mağdur etmesinler. Bize göstersinler. Desinler ki buraya geçin. Biz oraya geçelim. Biz kendimiz zaten yıkarız. Biz sadece bunu istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Para istemiyoruz, ev istiyoruz.
Ne para mara onlar hiçbir şey istemiyoruz. Biz sadece yer istiyoruz.
Belediye başkanından ev istiyoruz. Bize ev versin.
Bir dakika, sırayla bir konuşalım.
Bir söz alabilir miyim? Bak, burada Roman vatandaşıyız. Burada nasıl ezan sesi okunuyorsa bizim Roman mahallemizde de ezan sesi okunuyor. Bizim içimizde 5 vakit namaz kılanlar bile var. Biz Tayyip'i buraya başkanı biz çıkardık burayı. İndirmesi bize göstersinler kardeşim bir ev. Şu kızanlar, şu çoluk çocuk kışın ne yapar? Bize verdikleri para 10 milyar. Biz 10 milyar affedersin hiçbir şey yapamayız. Biz ev istiyoruz, yer istiyoruz.
Abi taşınıyoruz. Bir taşınması zaten.
Böyle bir kanun yok. Bizim çocuklarımız okula gidecek.
Taşınması zaten 15 milyar para yapıyor. Çıkıyorsun, ben 1+1'e sordum 4 milyar para dedim ama.
Nasıl verebiliriz?
Biz onu nasıl vereceğiz? 4 milyar da benden depozito istiyor. Ben bu depozitoya 2 milyar da benden taşıma parası alacak. Hani bunun suyu, elektriği, bilmem nesi. Biz sadece kendimize, tamam mı? Desinler abi alın siz burada oturun. Tamam mı? Hani burada biz hani ödeme şartıyla ona da varız. Biz ona da varız. Hani biz kendi şeyimizi kendimiz öderiz. Çalışırız, yaparız. Biz sadece kendimize sığınacak.